Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere Clash of Clans'ı göstereceğim. Yani benim Clash of Clans'ı köyümü göstereceğim. Şöyle yapayım. Müzik gereksiz bence. Şimdi biraz kötü, farkındayım. Sizinki de çok iyidir eminim. Sadece göstermek için. Bu arada video aktiflik, sadece aktiflik için video çekiyorum. Öyle benden çok şeyler beklemeyin. Zaten farkındaysanız kalitede çok kötü. Yani kaliteden tutun şeye. Ya kasıyor ya. Bunda bile kasıyor, ben anlamadım nedense. Yavaşlıkla ilgili bir şey herhalde. Göstereyim şimdi şöyle. Biliyorsunuz ordu kampı benim 80 kişilik. İkisi de 4 seviye. Yok. Şu 3 seviye, bu 4 seviye değil mi? 4 seviyeymiş ikisi de. 3 tane kışla var. Birincisi bir tanesi bir seviyeli, biri 3 seviye, diğeri 5 seviye. Duvarlarım var. Çoğu 3 seviye, birkaç tanesi de 4 seviye. Sonra havanım var. 2 seviye. Altın depom var. 7 seviye, bir de 6 seviye. Aslında bunu yükseltsem mi diye düşünüyorum ama neyse. İki tane iksir deposu var. Birisi 7, birisi 6 sanırım. Aynen öyle. 4 seviye bir şey var. Bakayım. 4 seviye belediye binası var. 2 seviye laboratuvarım var. Laboratuvarımda 2 seviye barbar. 2 seviye okçu, 2 seviyede cin var. Bunlardan birine basmayı planladım ama olsun. Neyse. Bakayım. İksir toplayıcıdan 5 seviye hepsi sanırım. Aynen öyle, 5 seviye hepsi. Altın depolarımın da hepsi 5 seviye. Bunları gösterdim. Toplarım ikisi de 4 seviye. Aynı şekilde okçularım da 4 seviye. Başka klanı göstermek istiyorum. Klanımızın ismi Tesla 2.0. Sanırım İspanyol klan olması lazım. Bakalım. Benim klanım hangisi? Benim klanı mahvetmişler gençler. Gözcülük yapayım. Tekrar da izletirim. Böyle bir klanım var. Çok kötü biliyorum. Herkesin rahat buradan girebilirsiniz. Neyse, tekrarını izleyin mesela. Tekrar nasıl almışlar izledim. Çok berbat bir şekilde. Biliyorum, farkındayım.
Şuradan devleri bir salmışlar. Sonra buradan hızlandıralım. Buradan da orayı alınca orayı alırken buradan barbarları salmışlar. Buradan da barbarları salmışlar. Böyle saçma saçma benim anasını belli etmişler yani. Kısacası klanımın anasını belli etmişler. Hiç daha uzatmaya gerek yok. Saldırı yapmayı planlıyor muyum? Planlıyorum aslında ya. Saldırı yaparsam 10 saat kalkan zaten. Ne aynı. Bir saldırı yapalım hadi. Neyse kalkanı siktir edelim. Bana bir şey göndermişler. Buraya dalsam mı? Hayır. <sighs> Acaba şimdi video çekerken her zaman kötü oluyor ya. Sonuçta oluyor hep. Buraya dalabilirim aslında. Aslında. Buraya dalsam mı? Örneğin şuradan dalsam. At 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 at. Buradan bir salayım. Cinleri de salayım. Büyük ihtimal kaybedeceğiz gibi gözüküyor ama şu belediye binasını alın Allah rızası için. %50 yapsam yeterli ya. Yapabileceğimi de pek zannetmiyorum. Adamın dibiyiz ya. Öldürün lan şunları. Öldürün lan şunları. Lanet olsun, kaybettik. Evet, dediğim gibi video çekerken her zaman kötü oynuyorum. Ve kümem de düştü. Yani lig düştü işte, değil mi? Aa, düşmedi. Neyse, lig de düşmedi. <laughs> İyice hayal kırıklığına uğradım. Umut mumut kalmadı. Neyse. <laughs> Video çekmiyorken oynarım bir daha, hatırlatayım kendime de. 20 tane bundan.
20 tane de bundan yapıyorum. 4 tane bundan yapıyorum. 10 tane bundan yapıyorum. 5 tane bundan yapıyorum. Böyle bir ordu. Neyse gençler, bir bölümün daha sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Sırf video çekmek için atıyorum demiştim. Boşta geçmesini istemedim. Böylece bir tanıtmış oldum. Kendinize iyi bakın. Bu arada bir dakika, videoyu durdurmayayım da Steam'den lütfen arkadaşlar şöyle yapayım da. Arkadaşlar Steam'den bana arkadaş isteği yollayın. Oradan konuşalım. Steam ID DemirGamesHerYerde. Böyle. Arkadaşlar Steam ID DemirGamesHerYerde. Hatta <laughs> hadi lan yazıyorum. Steam'den beni arkadaş ekleyin. Konuşabiliriz. Sıkıntı yok. Birlikte Steam hatta. Evet, İspanyol bir klan ama İngilizce çocuğum. O apayrı bir mesele de. İspanyolca da var biraz. Neyse. Bir bölümün daha sonuna geldik diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.